Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Lego Avengers oyunundayız arkadaşlar. E, bu oyunda size arkadaşlar bütün ön, demir adamları göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilkinden başlayalım. Dönüşmelerini de göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Mark bir. Arkadaşlar abim de yanında, konuşmak ister mi bilmem ama. Evet arkadaşlar, ilk kostümümüz bu. Daha uçamıyor bile arkadaşlar. Uçamıyor. Öylesine göre bir kostüm ki uçamıyor. Düşüyor. Evet arkadaşlar, böyle bomba atıyor. Ve böyle alev atıyor ve tek özel, en güçlü özelliği bu. Bakın şöyle. Böyle. Neyse arkadaşlar, sıradaki ko- kostüme geçelim. Mark altı. Mark altı. Buna da böyle dönüşüyor arkadaşlar. <clears throat> Bu arkadaşlar uçabiliyor. Bakalım başka ne yapıyor? Işın atabiliyor. Işın atabiliyor. Ee, bomba atıyor ve bunu atıyor. Evet arkadaşlar, bir de şöyle yapınca herhalde yine bomba atar. Ee, hatta durun arkadaşlar, onu da göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi Mark yedi. Mark yediye geçiyoruz. Bu da arkadaşlar yine uçabiliyor. Zaten her demir adam uçar. Yine ışın açabiliyor, atabiliyor. Ve yine aynı özellikler arkadaşlar. Yine aynı şeyler. Neyse, bu da aynı diğeriyle arkadaşlar. Bundan sadece burası üçgenmiş. Bu biraz daha farklı. Biraz daha farklı. Şimdi Mark on altı. <clears throat> Mark on altı arkadaşlar, burada şimdi gördüğünüz gibi görünmez olabiliyor.
Bakalım ne. Yine uçabiliyor. Zaten e, uçamayan adam yok arkadaşlar. Ay demir adam pardon arkadaşlar. Bu böyle bir renkli ışın atıyor. Müzikli ışın renkli. Yani bunun görünmez olması varmış. Görünmez oluyor. Yine böyle. Ama arkadaşlar bomba atamıyor. Bu o kadar güçlü değil yani. Ancak şöyle atıyor. Dur bir dakika arkadaşlar. Atacak bir şey yok. Böyle arkadaşlar. Ee, neyse şimdi sıradaki kostüm. Mark on altıdan sonra Mark yedi Heartbreaker diye bir kostüm varmış arkadaşlar. Bu ben bu kostümü seviyorum arkadaşlar. Bu arada yorumlara açıksa arkadaşlar ee, en sevdiğiniz kostümü de yazabilirsiniz. Bu da tekrar böyle bomba atıyor. Bu ışın mı atıyor? Evet arkadaşlar, bu da ışın atıyor. Yine aynı özellikler. Sadece yine kostüm farklı. <clears throat> Evet, böyle dönüştü bir şey yok. Ee, şimdi Mark otuz üç Silver Centurion diye bir şey. Bir kostüm. <clears throat> Bunun arkadaşlar e, kırmızı gri yani demir gibi bir kostüm. Bakalım bir. Yine her zamanki gibi uçar. Bu ne yapıyor? Bu da aynı şeylere sahip galiba arkadaşlar. Dur bir dakika size atınca. Evet, bu da aynı şeyler. Sadece renkleri falan farklı. Bu da Mark kırkmış. kırk. Ayrıca burada da belli olduğu gibi bu kostüm çok hızlı. Yani çok demeyeyim de hızlı arkadaşlar. Buradaki bir hızlı değil tabii. Şöyle arkadaşlar. Böyle o yine uçuyor. Yine bombalar atıyor. Bu da yine aynı özellikler. Tek farklı özelliği şu arkadaşlar. Bu değil pardon. Böyle biraz bekliyorsunuz ve hızlanmaya başlıyor. Bir dakika. Böyle hızlı koşuyor. Çok değil ama birazcık da hızlı koşuyor. Şimdi Mark kırk üç arkadaşlar. Bu da sanırım yine aynı özelliklere sahip.
Arkadaşlar ekran tam gösteremiyorum. Bunun için e, özür dilerim. Ekran tam gösterilmiyor arkadaşlar. Ancak böyle yapabildim. E, şimdi bu da yine uçabiliyor. Ha, yani hepsi uçuyor. Bu yine böyle bomba atıyor ama bu bu da ışın atıyormuş arkadaşlar. Ben bu farklı yaptım sanıyorum. Böyle ışınlar atıyor. Yine aynı sanırsam arkadaşlar, bakalım. Evet arkadaşlar, bu da aynı, sadece kostümün farkı var. O kadar farklı değil ama kostümde arkadaşlar yani. Ee, Mark kırk beş az önce mi göstermiştim ya? Kafam karıştı arkadaşlar. Sanırım Mark kırk beş göstermedim. Evet evet arkadaşlar, göstermemiştim. Şimdi Mark kırk beşi gösteriyoruz. Sanki bunu gösterdim ya. Arkadaşlar sanırım göstermemiştim ama gösterip göstermem çok şey yok. Çünkü bu da yine aynı sahip. Aynı şeylere sahip arkadaşlar. Böyle. Aa, bir dakika. Bu arkadaşlar bombayı geniş atıyordu. Neyse şimdi arkadaşlar en büyük kostüm Hulkbuster kostümü. <clears throat> Bu kostüm bilenleriniz vardı. Bu AVANGERS filminde de var arkadaşlar. Bu benim en sevdiğim kostümlerden biri. Ay. Siz de sevdiğiniz kostümleri yorumlara açık olursa yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu bayağı farklı zaten arkadaşlar. Büyük çünkü. Bu bombayı böyle atıyor.
दो लफ्ज़ों में ये बयां पाए।
Işın. Evet arkadaşlar, bu da gayet güzel bir kostüm. En güçlüsü sanırsam.
ये कहानी है नई, दो लफ्ज़
Her zaman vuramıyor ama arkadaşlar. O biraz gıcık.
हो पाए।
Ee, evet arkadaşlar, e, bu video bu kadardı. Kanala abone olup e, videolarıma like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
ना हो पाए। एक लड़का एक लड़की।